İlla.
İlla ya da ille.
Mahdum.
Mahdum!
Yalıtma, yalıtmak.
Yalıtmak bizim aradığımız cevap.
Alelacele.
Alelacele almasak olurdu o harfi. Abuk sabuk nedir?
Saçma sapan.
Saçma sapan. Sayın Samet Küçükbaşol. Hoş geldiniz Samet Bey.
Hoş buldum.
Neydi o Küçükbaşol'un hikayesi? Dedeniz biraz fazla hareketliydi de o yüzden mi öyle isim koymuşlardı?
Evet. Evet.
Ama ben sizi serin kanlı görüyorum. Hiç dedenize çekmemişsiniz. Aynı serin kanlılığı da sürdürelim.
Ben bu kapıdan çıkana kadar.
<laughs> Ondan sonra coşarım diyorsunuz.
Evet.
Tamam. Burada da coşabiliriz. İki seferde ne yazık ki dokuz bine ulaşamadık, değil mi?
Evet.
Şimdi sonuç ne olursa olsun şu dokuz bini bir görelim istiyorum sizin.
Umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun, geliyor dört harfler. Akdeniz'in örtüsü.
Maki.
Maki. dört yüz puan değerinde yerleşti yerine. İkincisi de en az ilki kadar kolay. Buyurun gelsin. Batı kökenli bir kelimedir. Mecazi anlamı acıklı olaydır. Bu yaşadığımız tam bir acıklı olay. Mendilleri hazırlayın. Bir de şöyle alttan bir müzik gelseydi melo.
Dram.
Acıklı olay. Buyurun bir dört yüz puan daha. Şimdi buna biraz dikkat. Çabucak akla gelebilecek bir kelime mi? Bilmiyorum. Göreceğiz. Sorun yaratan, zararlı, hoşlanılmayan şeyler için kullanılır ve bu bir sövgü sözüdür.
Zarir.
Mesela kötü alışkanlıklar için çok kullanılır Samet Bey. Nereden alıştım şu kötü al?
İllet.
İllet değil. İllet değil. Bir harf istediniz galiba.
Ha, evet istedim.
Harf istediler efendim. Bırakamadık şu mereti.
Meret.
Gayet güzel. Ha gayret. Tırnak içerisinde muhtemelen daha önce duyduğunuz bir kelime var. Acaba o kelimenin bu anlama geldiğini biliyor muydunuz? Beş harflidir. Bir hayvancağızın adıdır. Görelim. Hınzır da derler. Çift toynaklıdır. Geviş getirmez. Nasıl bir hayvanmış bu?
Çift oynaklı geviş getirmeyen.
Seni gidi hınzırdaki hınzır.
Domuz mu?
Bilmiyorum.
Domuz.
Domuz! beş yüz puan değerinde. Bir tanecik harf aldık. Maşallah artık profesyonel gibi yarışıyorsunuz. <laughs> Bakın ilk dakikanın içerisindeyiz. Dört soru bitti. Bir tanecik harf aldık. dokuz bin yedi yüze koşuyoruz. Haydi altı harfli cevaplara.
Ev halkıyla birlikte anlamında bir sözcük.
Ahali değil.
Ahali çok büyük olur. O zaman mahalleyi filan katmak lazım. Bu
Ailece.
ailece olur. Birini bulduk. Daha doğrusu kökünü bulduk da biraz daha eskisi lazım bana. Ailece yerine kullanılabilecek bir tabir istiyorum. Ailece de malumunuz sonuna bir ek almış.
Ailevi.
Bu sonunu almıyor eki. Bütün aile gibi bir şey bu. Bütün aile. Bütün aile kelime oyunu izliyoruz. Ne güzel.
Ah.
Aileyi bulduk. Başına iki tane harf lazım. Benim ailem gibi. Benim ailem. My family.
Mail. <laughs> Maile.
<laughs> Ne?
Maile.
Bir daha.
Maile.
Kendine güvenerek.
Maile.
Buyurun efendim bin altı yüz puan. Gayet güzel. Altı harfli cevaplar bitiyor. Durmadan, ara vermeden, arka arkaya sürekli. Bu anlamlarda bir söz. Dizisi diyor, ciddiye almayın. Birleşik yazılır genellikle.
An be an.
Hayır. İlk kelime aslına bakarsanız bir ünlem. O yüzden söz dizisi dedik biz ona.
Bir harf alayım.
Böyle ah gibi filan bir ünlem. Durmadan, ara vermeden, arka arkaya sürekli yalan söylüyor. Durmadan yalan söylüyor. Ara vermeden yalan söylüyor.
Ah, bir harf daha alayım.
Bizim eve geliyor.
Aklıma gelmedi.
Sürekli bizim eve geliyor. İkide bir de bizim eve geliyor.
Habire.
Habire bize geliyor. Biraz uğraştırdı. Olur böyle şeyler ama efendim. Kolay kelimeler değil bunlar. Ma aile, habire uğraştıracak şeylerdi. Harf aldırdı size. Halen dokuz bin beş yüze ulaşabilecek durumdayız. Şimdi geliyor sizin o lanetli sorunuz.
Yumurta.
Evet. Ne yazık ki Samet Bey'e hep yumurtalı sorular denk geldi. Hazır lop. Bu da onlardan biri ama bu en kolayı. Soğanın tartışmalı olarak dahil olduğu biber domates ve yumurta bileşimidir.
Menemen.
Peki söyleyin, soğanlı mı soğansız mı?
Ben menemeni çok değişik yiyorum ya.
Nasıl yiyorsunuz?
Soğanlı soğansızdan çok ayrı benimki.
Bir anlatın dinleyelim.
Anneannem şey yapıyor bize. E, domates sosunu, sos mu denir artık?
Evet evet, hazır domates.
Onu kavanoza koyuyor.
Hı hı.
Direkt sadece onu yiyorum ben.
Anladım. Yumurtayı içine kırıyorsunuz.
Yumurta falan yok. Yok, kırmıyorum. Bayağı normal domates sosu yer gibi yiyorum ben.
Ha şimdi soğan girer mi menemene girmez mi onu tartışıyorduk. Siz yumurtayı çıkarttınız.
Evet, ben öyle.
Hocam siz yumurtadan bayağı tiksiniyormuşsunuz yahu. Niye denk geldi de ben size sürekli yumurta sordum?
Hiç bilmiyorum.
Neyse buradan yedi yüz puan kazandık ama ikincisi geliyor. Futbolda topa olanca kuvvet.
Abanmak.
Bravo. Topa olanca kuvvetiyle vurmak, abanmak. Şimdi burada zıpır bir soru var. Dur bakalım rahat ettirecek mi sizi? Merak içerisindeyim. Altı sıfırlı zengin.
Milyoner.
Çok güzel. dört bin dokuz yüz.
Milyon mu milyar mı karıştırdım bir an.
dokuz o.
<laughs> Evet.
dokuz. Bu aralar herkes karıştırıyor, merak etmeyin. Tek kelime. sekiz harfli bir kelime. Bu kelimelerin içerisindeki en garip kelime. Çünkü efendim anlamını birazdan paylaşacağım ama bu daha çok hayvanlar için kullanılır. Özellikle de kümes hayvanları için. Bir görelim. Şişmanlamak, semirmek.
Besileme.
Mm-mm.
Bir harf alayım.
Belli ki yiyecek onu. <laughs> O yüzden diyor şişmanlamış, semirmiş diye.
Etlenmek.
Nedir?
Etlenmek.
Kesinlikle doğrudur Samet Beyciğim. bir dakika kırk beş saniye var. beş bin altı yüz puandasınız. Buyurun, yenisi geliyor. Bunu kaçırmazsınız. Fotoğraf makinesinin tetiği.
Deklanşör.
Teklanşör ya da. Hadi yenisi gelsin. Bunu da kaçırmaz. Bunu da kaçırmaz. Adım gibi eminim. Görelim. Yürekten dileyerek, daha güzeli canı çekerek istemek. Canım çekiyor.
Heveslenme.
Tek kelime. Heveslenmek de tek kelime ama o malumunuz on harfli.
Bunu çekerek istemek.
Ekler, öyle ekler.
Bu dokuz harf değil mi? Şu an şey yapamadım.
Dokuz harfli. Dokuz harfli. Canı çekerek istemek. Çok şey ediyorum. Canım çekiyor.
Özenmek değil.
Hayır. Hayır.
Bir harf alayım.
Buyurun. Yeter mi? Bence yeter.
Arzlanmak.
Arzlanmak. Arz. Canı çekerek istemek anlamına gelen dört harfli bir kelime bulun, gerisi gelecek. Yahu bir arzu.
Arzulanma. Lanma.
Arzu.
Lanmak. Arzulamak.
Arzulamak. Son iki soru. Gelsin bakalım. Birbirini takip eden kelimeler efendim. Kalıplaşmış bir tabir oluşturmuşlar. Sağlamlığını yitirmiş, harabeye dönmüş yapılar için kullanılır.
Metruk.
Mm-mm, iki kelime bu. Sözcük dizisi. Nasıl bir bina?
Eski püskü.
Eski püskü gibi bir tabir arıyoruz. Birbirini takip eden kelimeler böyle.
Püskü.
Çökmüş tavanı mesela, öyle bir bina.
Alt üst olmuş.
Hmm, ha gayret.
Harabe değil.
Böyle sağ tarafı, kuzey tarafı olduğu gibi yerde.
Bir harf alayım.
Alalım mı? Peki alalım. Süremiz var ama bundan sonra bir soru daha gelecek. Nasıl bir yer burası yahu? Şuraya bak.
Dökük çökük. Çökük dökük.
Biri geldi. Birini bulduk.
Dökme mi? Çökük. Dökük.
Dökük güzel. Dökük hoş. Şimdi bir kelime daha lazım bize.
Sönük dökük.
Sönük dökük.
Sökük dökük.
Yok, dökük dursun da başka bir şey bulun.
Dökük.
Ne olmuş o ev? Ne olmuş o ev?
Yıkılmış.
Ee?
Aa.
Yahu iki kelimeyi de söyledik.
Dökük sökük.
D- d- sökük nereden çıktı? Ne olmuş o ev?
Dökük, yıkık dökük.
Yıkık dökük. İyi miyiz?
İyiyiz.
dokuz bin iki yüz yaparsak daha iyi oluruz.
Yapacağız.
yirmi beş saniye var.
Tamam.
Harf almayın. bin puan kazanın efendim.
Aynen.
Mekmak diye bitmiyor. M M A diye bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Hakkını birbirine bağışlama.
Tek kelimeydi değil mi?
Evet, benim bir hakkım varsa size, sizin bir hakkınız varsa bana. Karşılıklı
Alıp verme. Al, yok olmaz.
tek kelime. Tek kelime. Hiçbirimizde hiç kimsenin hakkı kimsede kalmasın.
Birbirine bağışlama.
Gel seninle ne yapalım?
Helalleşme.
Ne yapalım?
Helalleşme.
Helalleşme.
Geçtik dokuz bini.
Güzel oldu. dokuz bin iki yüz.
Evet.
Belki sizi bugünün şampiyonu bile yapar.
Umarım.
Olur mu? Olur vallahi.
Olur.
dokuz bin iki yüz demek, dokuz bin iki yüz puan demek, dokuz bin iki yüz lira demek. Güzel olur mu?
Olur.
Tamam, yüzde on alın.
Tamam.
Anlaştık. Samet Bey kocaman alkışlar.